Covid-19 virüsünün İngiltere'de mutasyona uğrayıp %70 daha bulaşıcı bir hale gelmesi tüm dünyada paniğe yol açtı. Konu üzerine bir yorum da Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü'den geldi. Özlü, koronavirüste daha önce benzer mutasyonların raporlandığını hatırlattı.
Mutasyon olduğu gerçek ama tabii bu virüsün, mutasyona uğrayan virüsün %70 daha fazla bulaştığına dair açıklama bir gözlem, bir yorum. Dolayısıyla hani bunun daha netleşmesi gerekiyor. Evet, bir virüs var, mutasyon geçirmiş. Önemli bazı mutasyon alanları virüsün davranışını değiştirebilecek olasılığı var. Ama gerçekten şu anda söylendiği gibi İngiltere'deki vaka artışlarının sebebi bu mutasyon mudur? Bu henüz daha net değil. Onun için ihtiyatla karşılıyoruz ama tabii bu konuda da tedbirli olmakta yarar var. Virüs çok mutasyon geçiriyor. Zaten koronavirüsler sürekli geçiriyor. Daha önce de buna benzer mutasyonlar raporlandı.
Önemli olan mutasyon geçirmesi değil, bu mutasyonun virüsün davranışını değiştirmesidir diyen Özlü açıklamasını şöyle sürdürdü.
Önemli olan mutasyon geçirmesi değil, bu mutasyonun virüsün davranışını değiştirmesidir. Yani virüsün neden olduğu hastalığın karakterinde bir değişiklik oldu mu olmadı mı? Bunu henüz daha tam bilmiyoruz. Sadece söylenen bir mutasyona uğramış virüs var ve son zamanlarda artan vakaların bu virüse bağlı olduğu söyleniyor. Tabii bir virüsün daha çok bulaşıcı olması önemli. Çünkü daha hızlı yayılacak demektir enfeksiyon.